Giydim beyazları, düştüm yollara. Ya Rab nasip eyle cümle kullara. Nice aşıkların gönlünde yara, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Nice aşıkların gönlünde yara, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Yaklaştıkça Kabe'ye heyecan başlar, buğulu gözlerden süzülür yaşlar. Öyle bir hasret ki bitmeden başlar, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Öyle bir hasret ki bitmeden başlar, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Uçsuz bucaksız çölleri aşarak, lebbek sedaları ile coşarak, nurlu Beytullah'a doğru koşarak, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Nurlu Beytullah'a doğru koşarak, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Yaklaştıkça Kabe'ye heyecan başlar, buğulu gözlerden süzülür yaşlar. Öyle bir hasret ki bitmeden başlar, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Öyle bir hasret ki bitmeden başlar, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları.
Hatta gidiyor hacılar, insanlara duacılar, başlar içinde acılar, özler durur Mekke'yi, başlar içinde acılar, özler durur Mekke'yi. Kabe orada, Zemzem orada, bin bir gece gizem orada, Merve orada, Safa orada, gönüllere şifa orada. Kabe orada, Zemzem orada, bin bir gece gizem orada, Merve orada, Safa orada, gönüllere şifa orada. Beyaz ihramı giyerler, Mevla'ya niyaz ederler, Arafat'ı seyrederler, özler durur Mekke'yi, Arafat'ı seyrederler, özler durur Mekke'yi. Kabe orada, Zemzem orada, bin bir gece gizem orada, Merve orada, Safa orada, gönüllere şifa orada. Kabe orada, Zemzem orada, bin bir gece gizem orada, Merve orada, Safa orada, gönüllere şifa orada.
Alın beni de götürün, toprağına yüzüm sürün. Gelip bu halimi görün, özler dururum Mekke'yi. Gelip bu halimi görün, özler dururum Mekke'yi. Kabe orada, Zemzem orada, bin bir gece gizem orada, Merve orada, Safa orada, gönüllere şifa orada. Kabe orada, Zemzem orada, bin bir gece gizem orada, Merve orada, Safa orada, gönüllere şifa orada. Ben Mekke'yi görmemişem, Kabe'ye yüz sürmemişem, etrafında dönmemişem, özler dururum Mekke'yi, etrafında dönmemişem, özler dururum Mekke'yi. Kabe orada, Zemzem orada, bin bir gece gizem orada, Merve orada, Safa orada, gönüllere şifa orada. Kabe orada, Zemzem orada, bin bir gece gizem orada, Merve orada, Safa orada, gönüllere şifa orada.
Çok istedim gelemedim, Ravzana yüz süremedim. Bir kez olsun göremedim, çağır gelem ya sultanım. Bir kez olsun göremedim, çağır gelem ya sultanım.
Bakma benim günahıma, muhtacım şefaatına. Ferman sensin beratıma, çağır gelem ya sultanım. Bakma benim günahıma, muhtacım şefaatına. Ferman sensin beratıma, çağır gelem ya sultanım. Ferman sensin beratıma, emret gelem ya sultanım.
Binlerce yıl geçse bile Resul hala yeryüzünde. Binlerce yıl geçse bile Resul hala yeryüzünde. Sanki yine avuç açmış dua ediyor ümmete. Sanki yine avuç açmış dua ediyor ümmete.
Bedir'de mi, Uhud'da mı, nerede beklesek seni? Safa'da mı, Merve'de mi, beklesek ey Resul seni?
Dilimdesin hece hece, hayalimde gündüz gece. Göremezsem halim nice, çağır gelem ya sultanım. Göremezsem halim nice, çağır gelem ya sultanım.
Bakma benim günahıma, muhtacım şefaatine. Ferman sensin beratıma, çağır gelem ya sultanım. Bakma benim günahıma, muhtacım şefaatine. Ferman sensin beratıma, çağır gelem ya sultanım. Ferman sensin beratıma, emret gelem ya sultanım. Bakma benim günahıma, muhtacım şefaatine. Ferman sensin beratıma, çağır gelem ya sultanım. Bakma benim günahıma, muhtacım şefaatine. Ferman sensin beratıma, çağır gelem ya sultanım. Ferman sensin beratıma.
Ne güzel bir şekle girmiş Muhammed'in yolcuları. Bembeyaz ihramın giymiş, parıldıyor hacıları. Bembeyaz ihramın giymiş, parıldıyor hacıları. Nur saçıyor bedenleri, yarışıyor sevenleri.
Kabul olur tövbeleri, Medine'nin yolcuları. Kabul olur tövbeleri, Muhammed'in yolcuları. Aşk ateşi yakar durur, nefsini tevhid ile vurur. Sevgilinin yari olur, Muhammed'in yolcuları. Sevgilinin yari olur, Medine'nin yolcuları. Nur saçıyor bedenleri, yarışıyor sevenleri. Kabul olur tövbeleri, Medine'nin yolcuları. Kabul olur tövbeleri, Muhammed'in yolcuları. Onun sevdası bambaşka, gözleri doldurur yaşla. Salavatla gelir aşka, Muhammed'in yolcuları. Lebbek deyip gelir aşka, Medine'nin yolcuları. Nur saçıyor bedenleri, yarışıyor sevenleri.
Kabul olur tövbeleri Medine'nin yolcuları. Kabul olur tövbeleri Muhammed'in yolcuları. Nur saçıyor bedenleri, yarışıyor sevenleri. Kabul olur tövbeleri Medine'nin yolcuları. Kabul olur tövbeleri Muhammed'in yolcuları.
Evet, Medine-i Münevvere'deyiz. Sabah namazından sonra vedamızı yaptık. Şu anda da şemsiyelerin açılış şeklini görüyorsunuz. Birazdan güneş geleceği için bunlar otomatik bir düğmeye basıldığı an Medine-i Münevvere'nin her tarafı şemsiyeler açılıyor. Görüyorsunuz şemsiyelerin açılış şeklini sevgili kardeşlerim. Evet, bu mübarek beldede her şey çok güzel. Resulullah'ın huzurunda tam yeşil kubbenin karşısındayız. Hacılarımızla da böyle bir veda programı yaptık, helallaştık. Çok güzel bir sabah icra ettik. Burada bir Hava ablamız var. Hava abla, sen hem çek de hem bir hocaya bir şeyler söyle bakayım.
Ne söyleyeyim hocam? Çok memnunuz sizinle bu yola geldiğimiz için. Allah razı olsun. Hakkınızı helal ediyoruz.
<laughs> Amin cümlesinden ablam.
Sen de helal et.
Evet.
Derinlerde bir yaram var,
<coughs> Şemsiyemiz açılıyor.
serveri yar. Bu hasretin gözyaşıyla benim gibi
Müthiş bir görüntü elhamdülillah.
derinlerde bir yaram var, yakar beni serveri yar. Bu hasretin gözyaşıyla benim gibi nicesi var. Nicesi var. Medine güzel Medine, yanarım ben sevgin ile, Ensar ile Muhammed'i
Evet. Mescid-i Nebevi'nin önündeki şemsiyeler, güneşten korumak maksadıyla yapan şemsiyeler açılıyor. Bakın her taraftan. Elhamdülillah. Hemen hemen üstte olanlar açılmaya başladı. Alttakiler de açılıyor. Evet, buradan bütün dostlarımıza da selam olsun. Allah'ım size <laughs> nasip eylesin inşallah.
Hayalin tüter gözümde, sevdası yatar özümde, adı her daim sözümde, gidemedim Medine'ye. Hayalin tüter gözümde, sevdası yatar özümde, adı her daim sözümde, gidemedim Medine'ye. Medine güzel Medine, yanarım ben sevgin ile, Ensar ile Muhammed'i göremedim gül Medine. Medine canım Medine, yanarım ben aşkın ile, Ensar ile Muhammed'i göremedim gül Medine. Medine güzel Medine, yanarım ben sevgin ile, Ensar ile Muhammed'i göremedim gül Medine. Medine canım Medine, yanarım ben aşkın ile, Ensar ile Muhammed'i göremedim gül Medine. Gül Medine, Gül Medine.
Çoluğumuza, çocuğumuza kavuştursun. Hacı abiler, hacı ablalar mutlaka bilmeyerek ufak tefek veya büyük hatalarımız olmuştur. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun. Video çekiyoruz.
Benden yana da helal olsun. Yolunuz açık olsun. Rabbim kazasız belasız memleketimize varmayı nasip etsin.
Amin. Amin.
Allah yolumuzu açık olsun.
Sen de hakkını helal et Nazif abi.
Tamam abla.
Selam söyle hanımlara da. Allah razı olsun.
Aleykümselam.
Çok sağ ol.
Aleykümselam. Tabii ki Mükerrem Hoca'nın önderliğinde oldu bu iş.
Yolunuz düşerse gelin buyurun kapıya.
Mükerrem Hoca'ya çok çok teşekkür ediyorum.
Değerli hacılarım, ablalarım, abilerim, Nazif abim bizim babamız gibidir. Allah ondan razı olsun. Çok teşekkür ediyorum nezaketinden dolayı. Rabbim yolumuzu açık eylesin inşallah.